Biz de hepinizi destekledik zaten. Şu anda da burada iki tane milletvekilimiz var. Ben buradan şimdi Ankara'ya bir sesimi duyurmak istiyorum. Madem siz gerekeni yapıyorsunuz ki zaten bundan şüphemiz yok. Beş tane sadece AK Partili, yedi tane, e, altı tane toplamda altı vekilimiz var diyelim bizim.
Altı. Levent Bey'le beraber altı vekiliz, evet. Cumhur İttifakı'ndan bahsediyoruz. Evet.
Tamam, bir de Ayşe Taşkentler yedi. Önemli değil. Şimdi haksızlığın karşısında durabiliyoruz mu? Bizim için konu bu. Şimdi ben size bugün şunu soruyorum. Bugün böyle bir karar alındı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığıyla bizim beş tane AK Partili vek- e, vekilimiz, Cum- Sayın Cumhurbaşkanımıza, ben reis için bugün bana öl dese ölürüm. Burada ölürüm hem de. Sonuna kadar da onu destekledim. Beş tane bizim milletvekilimiz, kadını erkeği. Bugün Cumhurbaşkanımıza gidip de ya Cumhurbaşkanım, halk Ekrem Yüce'yi seviyor. Esnaf Ekrem Yüce'yi seviyor. Anketler Ekrem Yüce. E, millet Ekrem Yüce. Çarşı pazar Ekrem Yüce diyor dendi mi?
Yani.
Denmedi başkanım, ve- vekilim. Ha. Anladın mı? Onun için Ankara'nın Ankara'nın dediği değil. Ankara'da birilerinin istemesiyle değil.
Doğru söylüyor.
Halkın, halkın istediği adam Ekrem Yüce burada.
Aynısı.
Kıymetli misafirlerimiz, biz programımıza devam etmek istiyoruz. Bugün tarih